Amerika Birleşik Devletleri Jeoloji Araştırmaları Kurumu U S G S, dünyanın önde gelen jeoloji kurumlarından biri. U S G S, Türkiye ve Suriye'yi vuran depremlerden sonra Amerikan kamuoyunun depremlere ilişkin merak ettiği soruları cevaplandırmak üzere çevrim içi bir sayfa hazırladı. Sorulardan bazıları ve karşılığında verilen cevaplar şöyle. Depremler önceden tahmin edilebilir mi? Hayır. Ne biz ne de diğer bilim insanları bir depremi tahmin edemedi. Bunun bir yolu yok. Öngörülebilir gelecekte depremlerin önceden tahmin edilmesini de beklemiyoruz.
Deprem oluyor. Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim.
Hayvanlar depremi tahmin edebilir mi? Bilimsel olarak kanıtlanmış bir olay ya da bulgu yok. Önemli bir depremden önceki olağan dışı hayvan davranışlarına dair elimizdeki en eski referans, milattan önce üç yüz yetmiş üç yılında Yunanistan'da yaşanan bir deprem hakkında. Hayvanların yıkıcı bir depremden önce garip davranışlar sergilediğine dair çok sayıda anekdot bulunmaktadır. Fakat bunlar bilimsel yöntemlerle kanıtlanmamıştır. Yer kabuğunda meydana gelen depremlerin sayısı arttı mı? Hayır. Ancak gelişen teknolojiyle daha fazla sismik alet sayesinde daha çok sarsıntı kaydedilmektedir. Deprem havası var mıdır? Meteorolojik olaylar deprem habercisi olabilir mi? Hayır. Böyle bir ilişkiyi kurduracak bilimsel gözlem yapılmamış, herhangi bir kanıta ulaşılmamıştır. Milattan önce dördüncü yüzyılda Aristo, depremlerin yeraltı mağaralarında hapsolmuş rüzgarlardan kaynaklandığını öne sürmüş, insanlar yüzyıllar boyunca buna inanmıştır. Güneş patlamaları veya manyetik fırtınalar depremlere neden olur mu? Modern uygarlığın teknolojik sistemleri ve faaliyetleri değişen uzay hava koşullarından etkilenebilmektedir. Ancak uzay havası olarak tanımlanan bu tür fenomenlerle depremler arasında nedensel bir ilişki olduğu hiçbir zaman kanıtlanamamıştır. İnsanların doğrudan müdahalesiyle deprem üretmek mümkün mü? Kimi uzmanlara göre nükleer bombalarla üretilen sarsıntılar ya da derin madencilik faaliyetleri fay hatları üzerinde belirli etki yaratabilir. Ancak bunun yüksek sismik hareketlere dönüştüğü yönünde bugüne kadar kanıtlanmış bir bilgi yoktur.
Bu sorular ve cevapları dünyanın en itibarlı jeoloji kurumlarından olan Amerika Birleşik Devletleri Jeoloji Araştırmaları Kurumu'nun internet sitesinde yer alıyor. Bilimsel düşünce biçimi ve olaylara yaklaşımla akademik araştırma yöntemleri kullanılarak bugüne dek elde edilen bilginin ışığında veriliyor cevaplar. Depremlerin ne zaman gerçekleşeceğini tahmin etmek mümkün değil ama onu üreten fay hatlarına yakın alanlarda yaşıyorsanız size başka bir bilim dalı yardımcı olabilir. Yapı inşaat bilimi size depreme dayanıklı yapıları nasıl inşa edeceğinizi her yönüyle anlatmaya devam ediyor.